İsmim Mehmet Örnek. Geçen cuma gecesi tutuklanan Emine Örnek'in eşiyim. Polisler o gece gece 12.30'da baskın yaptılar eve. Kameralar açık bir şekilde, fotoğraflar açık bir şekilde içeri girdiler. Bağırarak, çağırarak hepimizi salona topladılar çocuklarla birlikte. Ağza alınmayacak argo kelimeler kullandılar. Bizi dövmeye kalktılar. Üzerimize saldırdılar. Cebimizdeki bütün paraları ortaya çıkardılar. Fotoğrafları çektiler. Sürekli bağırıp çağırıyorlardı. Sürekli argo kelimeler kullanıyorlardı. Bir tane bayan vardı. Bayan çok aşırı şekilde argo kelime kullanıyordu. Salak, geri zekalı, siz kimsiniz, şudur budur, ileri geri konuşuyordu. Biz ne olduğunu anlamadık ilk önce. Hani gece 12.30-1 gibi biri kapınızı çalıyor. Yani kim olduğunu bilmiyorsunuz. Yani hemen kapıyı açamazsınız. Belki yani uyuyoruz ama binanın hepsini ayağa kaldırdılar. Bağırıp çağırdılar. O şekilde içeri girdiler. Ondan sonra niye kapıyı açmıyorsunuz? Aynı şekilde üzerimize yürüdüler. Bizi dövmeye kalktılar. Ve bizi salona aldılar. Bütün telefonlarımızı aldılar. Ne olduğunu da anlamadık. Ne olduğunu yani bir tanesinin üzerinde sadece polis yeleği vardı. Diğerleri hani hırsız mı ne olduğu belli değil yani. Tam siviller ama ne oldukları belli değil. Yani içeri girişleri yani gerçekten vahşice yani. Hani sonuçta biz insanız. Hani insan gibi muamele etseler, insan gibi kapıyı çalıp biz polisiz kapıyı açar mısınız deseler tamam. Ama hani vahşice içeri girdiler. Yani insanlık dışı. Yani başka ne denir bilmiyorum ama gerçekten insanlık dışı yani. Kapıyı açtılar ve direkt kapıyı zorlayıp içeri girdiler. Yani hiç işte bir dosya var dediler. Direkt içeri girdiler yani. Bir bekleme midir bir şu yani bir şeydir böyle. Hani eşim üstünü giyinir belki hani yani yarı yarı bir şekilde belki çıplaktır. Ama direkt içeri girdiler yani hiç beklemeden. Yani bir anlam veremedik. Gerçekten yani ilginç. Gerçekten çok ilginç yani.
Öyle donup kaldım. Beklersin, ondan sonra içeri girersin. Yani sayılarını bilmiyorum ama hani olay inceleme yeriyle birlikte bir 15 kişiye yakın falan varlardı yani. Ve sonra hepimizi salona topladılar. Bizim çocuklar da oradaydı. Yani bu söylediğim argo kelimeleri çocukların yanında kullanılırdı. Yani Allah'tan çocuklar kalkmadılar. Hani o olayı görmediler.
Uyuyorlar mıydı?
Evet, ona şükür ediyoruz. Hani Mahmut Samet kalkmaya falan çalıştı birkaç defa. Annesi süt yedirdi. Onun haricinde büyük, hani 5 yaşındaki oğlum kalkmadı. O kalksaydı daha kötü o şeyler olabilirdi yani. İşte ama Allah'tan kalkmadı. Sonra değişik değişik sorular sordular. Hani benimle ilgili sorular sordular. Yani benimle ilgili sorular hani niye soruyorsunuz ki? Yani kimin için geldiyseniz hani onunla ilgili hani o kimin dosyasıyla geldiyseniz ona sorular yönetmeleri gerekirken işte sen kimsin? İşte üzerime yürüdü. Cep telefonu zorla çıkarmaya çalıştılar. İşte kimliğini ver, telefonunu ver. Hani avukatımı arayacağım diyorum, tamam mı? Avukatını tamam ararsın emniyette git. Şimdi arayacağım diyorum. Avukatımı aramama izin vermediler. Yani telefonumu verin, yani avukatımı arayacağım diyorum ama hani zorla telefonumu cebimden aldılar. Otur, ellerini kaldırarak dövmeye çalıştılar. İki kişi üzerime yürüdü. Yani ne yapacağımızı şaştık. Yani insanlık şu muamele gördük yani. <clears throat> İki çocukla birlikte bu şekilde bırakıp gittiler bizi. Eşimi ve arkadaşını aldılar. Olay inceleme yeri geldi. Evini altını üstüne getirdiler. Normal bir arama yapmadılar. Ev sanki hırsız girmiş gibi yani iğneden ipliğe ne varsa evin altını üstüne getirdiler. Derseniz ki bu eve hırsız girmiş ve çıkmış yani. Saat 12.30 gibi gelip saat 5 gibi gittiler. Gittiklerinde de telefonumu götürdüler. Hiçbir şekilde hiçbir akrabama ulaşamadım. Kimseye ulaşamadım. Kimseyi arayamadım. Avukatımı arayamadım. Komşularından yardım istediğimde komşular da yardım etmedi. Telefonunu vermediler. Komşulardan yardım istedim. İki tane şahit geldi binadan. İki kişiyi de daha önce görmüştüm. Bir kişi üst katta oturuyordu. Işığına baktım, ışığı yanıktı. Gidip kapısını çaldım. Kapısını açmadı bana. Yani yardım istememe rağmen alt üstü birine telefon edecektim. Bana kapıyı açmadı. Diğer şahite gittim. O da alt kattaydı. Ona gittim. O da kapıyı açtı. O zaman arasaydın dedi bana ve Telefonu falan veremem dedi. Yani dedim ki iki tane çocukla içerideyim dedim. En azından hani bir dakika telefonu verseniz bir akrabamı arayacağım dedim. Yok da telefon veremem dedi. Hani gelen kişiler vahşice ve insanlık dışı davrandılar ve yanına getirdiği şahit insanlar da aynı şekilde karşıdaki insana insanlık dışı davrandılar yani. Bilmiyorum artık yani insanlık mı ölmüş, biz mi farklı bir yöne gidiyoruz, anlam veremedim. Ve öyle kala kaldım yani sabaha kadar, sabah 8-9'a kadar bekledim. Gün aydınlandı. O şekilde iki tane çocuğumla birlikte dışarı çıkıp bir taksi bulup o şekilde gidip bir yerden telefon bulup avukatımı aradım. Avukatım aracılığıyla eşime ulaştım. Daha önce ben aynı durumu yaşadığım için eşim, o çocuğum o zaman 1,5-2 yaşındaydı. Çocuğuma işe gitti babam dedi. Ve uzun bir süre gelmeyecek dedi. Bize para kazanması gerekiyor. O şekilde avuttu. Ve sürekli o şekilde ama çocuk biraz bana bağlı olduğu için gerçekten psikolojisi bozuldu. Çok zorlandı. Ben eve geldikten sonra bile hala psikolojisi devam ediyordu. Ben iş buldum, çalışmaya başladım ama çocuğumdan dolayı işi bırakmak zorunda kaldım. Çünkü her sabah kalkıp anne baba işe gitti mi, dönecek mi korkusuyla, akşam dönecek mi korkusuyla her sabah bir ay boyunca aynı soruyu sordu eşime. Ve şu anda da aynı durumu yaşıyoruz. İkinci bir vaka, eşim şu an tutuklandı. Şimdi aynı şeyi söyledim. Şu anda yani kafasında şimdi babam gitti, şimdi de annem gitti yine işe. Uzun süre gelmeyecek. Yani 5 yaşındaki çocuğun beyninde kopan fırtınaları şu an düşünmek istemiyorum yani. Şu an kalbinde, kafasında neler geçiyor gerçekten yani çok zor durumdayım. Çocuğumun ikinci defa aynı psikoloji yaşaması yani ileriki zamanlarda nasıl bir etki edeceğini yani düşünmek bile istemiyorum. Yani Mahmut Samet şu anda çok küçük. Şu an anne sütünden mahrum. Anne sütünün vitamininden, proteininden mahrum. Dışarıda işte herhangi bir mama veriyoruz. Bu da beyin gelişimini, çocuğumun gelişimini büyük ölçüde etkiliyor. Şu an çok zor durduruyorum. İlk başlarda anne sütüne alıştığı için mamayı çok zor alıştırdık. Yani ilk bir hafta mama yemek için uğraştı ama zorla mama veriyorduk.
Şu anda hala mama vermeye devam ediyoruz. Birkaç yerden anne sütü, hani süt anne teklifleri geldi. Eşimle görüşemediğim için bu gibi tekliflere kapalı olmak zorunda kaldım. Yani annesinin süt anne gibi tekliflere açık mı değil mi onu annesine sormam gerekiyor. Sonuçta hani sütü veren annesi çocuğu da süt içmesi için başka bir annenin verdiği sütün kabul etmesi gerekiyor. Eşim 14 gün karantinada. Hiçbir şekilde açık, kapalı ve telefon görüşü yasak. Şu anda nasıl bir yerde, yani kaç kişiyle kalıyor, tek başına mı kalıyor bilmiyorum. Yani sağıyordur ama nereye döküyordur bilmiyorum. Yani yakın bir zamanda çıkabilirse eğer bakalım tekrar Mahmut Samet'i emzirebilecek mi? Aynı şekilde Mahmut Samet annesini emebilecek mi? Bu da ayrı bir psikoloji. Ayrı bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Hani tüm dünyada kullanılan bir programı Türkiye'de de kullanan insanlar ve özel ve devlet kurumu olan bankalar da herkes kullanıyor bunları. Yani bir suç teşkil etmemesi gerekiyor. Ve insanlar bundan dolayı binlerce insan içeride. Aynı şekilde ben ve eşim de bu havuza dahil olduk ve çocuklarımız da aynı şekilde büyük bir mağduriyete uğradı. Gerçekten çok zor durumdayız. Ben işe gidemedim. Şu an çalışamıyorum. Yani çok çok zor durumdayım. Yani bir gelirim vardı. Artık o gelirim de yok. Eşim de içeride. Ve Mahmut Samet süt emerken yani onun rızkı anne sütünden geliyor. Ama şimdi ekstradan masraf çıktı bana. Mama almak zorundayım ve mamalar gerçekten çok pahalı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Mamasını almak, bezini almak gerçekten yani ekstra bir masraf oldu şu an. Yani bütün dileğimiz ayın 25'inde Mahmut Ahmet'in annesine kavuşması. İnşallah Allah'ın izniyle annesine kavuşacaktır. Bekliyoruz yani dört gözle. 8 ay olan çocukların hepsinin tutuklu olmaması gerekiyor, tutuklanmaması gerekiyor. Evde olmaları gerekiyor. Her türlü adli kontrol şartıyla bırakmaları gerekiyor. Ama şu anda eşim içeride. 2 gün boyunca 36. Ağır Ceza Başkanı'nın mahkemesinin önünde bekledi ve 36. Ağır Ceza Başkanı avukatımla görüşmedi. 2 defa dilekçe verdik. Aynı gün dilekçe verdik. Bütün dilekçeler reddedilip 37. Ağır Ceza'ya yönlendirildi. Ve mahkeme gününü bekleyin dedi. Bizimle görüşmek istemediler.
Ayın 25'ini bekliyoruz. Mahkeme başkanı tutukluğunu devamına karar verdi. 4 aylık bir bebek var. Yani sosyal medyada da zaten hani gündemde. Hani hangi yürek, hangi insan şu çocuğun suçsuz olmasına dayanabilir yani? Yani bir Hristiyan olsun, bir Yahudi olsun, bir Müslüman olsun, ne bileyim kim olursa olsun fark etmiyor yani. Hayvan bile dayanmaz yani şu çocuğun tamam sütsüz kalmasına, annesiz kalmasına, kokusuna, her şeyine. Bilmiyorum yani bu 36. Ağır Ceza Başkanı hani bu duruma nasıl bir tepki verir, nasıl bir karar çıkar bilmiyorum ama biz ümitliyiz yani şu çocuğu annesiz bırakmayacağını biliyoruz. Şu çocuğa annesine kavuşturacağını biliyoruz yani. Yani ümitliyiz. Perşembe günü annesinin yanında olacak ve tüm Türkiye bunu görecek yani. Annesini bekliyoruz. 36. Ağır Ceza Başkanı buradan şu çocuğu görüp, tamam mı? Eğer şu çocuğa tepkisiz kalıyorsa gerçekten bu ülkede insanlık ölmüştür. Başka bir şey demiyorum.